Ben de Almanya Münih'ten geliyorum.
Münih'ten geliyorsunuz. Nasıl abi Münih'te durumlar?
Berbat.
Berbat diyorsunuz. Neden abi?
Küresel ekonomi, Avrupa bitti. Bir oda, bir salon bin beş yüz eurodan başlıyor kirası.
Abi yapma şöyle ya. Gözünü seveyim sana. altı yüz yedi yüz biz de gittik, biz de gittik.
Sen gördün mü? Hayır, bir dakika, bir dakika. Sen beni burada yalancı mı e, şeye çıkartıyorsun?
Yok bin beş yüz diyorsun ya.
Evet, bin beş yüz diyorum çünkü öyle.
Ben size maaşını sorsam da iki bin dersiniz siz.
iki bin.
iki bin dersiniz. Çünkü ezberlenmiş cümleler. bin beş yüz lira kiraya veriyorsun. O zaman burada niye yaşamıyorsun? beş yüz euro kalıyorsan beş yüz lira bir şey yapamazsın ki.
Yazılımcılar, doktorlar doldurmuşlar. Komşum benim. Hepsi ilk fırsatta kaçacak. Ne anlatıyorsun sen?
İkinci fırsatta da geri dönecek.
Ne dönecek?
Sen Almanya'ya gittin mi
dört bin euro alsın, beş
Gittim
hiç?
bin euro alsın.
on sene yaşadım.
He?
Duisburg'da on sene yaşadım.
Ben kırk ben kırk yedi sene yaşadım.
Sor.
Yakında giderlerse gitsinler diyorsunuz ya, yakında Suriyeli doktora, Afgan doktora muayene olacaksınız. Bak okuyan çocukların hepsi gidiyor.
Niye Almanya'ya gidiyor?
Hepsi gidiyor.
Almanlar Türk, Almanlar Al He?
Niye abi bunu sorgulamamız lazım. Niye gidiyor işte, niye? Bu ülkeyi, bu güzel ülkeyi niye bırakıp gidiyor bu insanlar? Biz burada halkın alım gücünün daha iyileşmesini
Az önceki abi söyledi Almanya berbat diye sürünüyoruz dedi ya. Münih'ten gelen. Ondan dolayı biz Almanya muhabbeti açıldı.
Ben kırk yedi senedir yaşadım. Benim kardeşlerim hepsi orada abi.
E sen berbat olsa kırk yedi sene yaşar mıydın Almanya'da ya? Soralım efendim. on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz?
Ben buradan olmadığım için oy kullanamıyorum.
Siz de mi buradan değilsiniz?
Yurt
Az önceki vatandaş da Amerika'dan geliyormuş, Boston'dan.
Evet, duydum, Boston'dan geliyormuş. Ben de Almanya Münih'ten geliyorum.
Münih'ten geliyorsunuz. Nasıl abi Münih'te durumlar?
Berbat.
Berbat diyorsun. Neden abi?
Küresel ekonomi, Avrupa bitti.
Evet. Bitti diyorsunuz.
Avrupa bitti.
Evet. Şöyle geçeyim ben.
Buradaki insanlarımız buranın kıymetini bilsinler.
Evet.
Size bir örnek vereyim.
Buradaki vatandaşlar da sürünüyoruz diyorlar. Mesela bin iki bin liralık kiralar yedi sekize çıktı diyorlar.
Hayır.
Sonra ev fiyatları mesela iki yüz üç yüz bin liradan bir buçuk iki milyona üç milyona çıktı diyorlar.
Şimdi
Yani Almanya'da da mesela minimal pahalılıklar geldi ama Türkiye kadar değil diyorlar. Hani Türkiye'deki enflasyon rakamlarıyla Almanya'da çok fark var diyorlar.
kim diyor onu? Kim diyorsa orayı görmüş vatandaşım.
Genel vatandaşlar.
Oradan gelenler mi söylüyor?
Gurbetçiler de söylüyor.
Orada
Ama bazı gurbetçiler de berbat durumdayız, sürünüyoruz diyorlar.
bir, ad, bir oda, bir salon bin beş yüz eurodan başlıyor kirası.
Abi yapma şöyle ya. Gözünü seveyim sana. altı yüz yedi yüz biz de gittik, biz de gittik.
Sen gördün mü? Hayır, bir dakika, bir dakika. Sen beni burada yalancı mı e, şeye çıkartıyorsun?
Yok bin beş yüz diyorsun ya.
Evet, bin beş yüz diyorum çünkü öyle.
Ben size maaşını sorsam da iki bin dersiniz siz.
iki bin.
iki bin dersiniz. Çünkü ezberlenmiş cümleler. bin beş yüz lira kiraya veriyorsun. O zaman burada niye yaşamıyorsun? beş yüz euro kalıyorsan beş yüz lira bir şey yapamazsın ki.
Şu an fırsatını bulsam ben buraya döneceğim.
Neden? Kurul düzenden dolayı mı abi?
Kurulu düzen değil. Orası bitti diyorum, anlamıyor musunuz? B M W, B M W fabrikası Münih'te günde iki bin beş yüz üç bin araba çıkaran bir fabrika şu an en fazla iki yüz üç yüz araba çıkarıyor.
Bitti diyorsun. Burası bitmedi mi peki?
Burası bitmedi. Ben burada da yaşıyorum.
Burası bitmedi.
Almanya'da da yaşıyorum.
Evet.
Yani kıyasladığınız zaman buradaki insanlar daha rahat yaşıyorlar.
Evet.
Bakın şimdi bizi böyle bizi böyle kıyaslıyorlar.
Soralım genel.
Bir saniye.
Arkadaşlar Almanya'ya da Avrupa ile biz daha mı rahat yaşıyoruz? Çünkü orada sürünüyorlarmış. Berbat durumdaymış Almanya.
Şimdi gördünüz mü? Ha buyurun sorun.
Bir kişi dedi bak seninle beraber bir kişi katıl.
E demek ki e, gerçeği görebilirsiniz.
Berbat durumda mısınız? Tamam Avrupa'ya gidiyoruz, orada tanıdık ve akrabalarımız da var.
Şöyle bir ekleme yapabilir miyim?
Şunu demek istiyorum. Hani berbat deyince oraya, oranın ekmeğini yiyorsun abi sen.
Buyurun.
Hani berbat olsa
Oranın ekme e,
Şöyle bir
niye durasın?
oranın ekmeğini yiyorum evet.
ekleme yapabilir miyim? Ben bu ülkenin bir eğitimcisiyim. Almanya'daki bir işçinin alım gücü benden daha fazla.
Tabii ki.
Öyleydi.
Bak benim şu anda öyle.
Öyle değil.
Şu an bir memur, bir öğretmen maaşıyla on yıllık bir arabayı en az bir on senelik bir krediyle alabiliyor. Almanya'da nasıl alabiliyor?
Almanya'da şu an araba yok ki. Piyasa berbat.
Araba yok.
Araba yok. İkinci el arabalar alınamıyor.
Yani buradaki alım gücüyle Almanya mukayese bile edilemez.
Dünyanın parası.
Onu söylüyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hanım, hanımefendi dinlesin de. Bakın buradaki bütün arkadaşlar biliyor. Burada bir tane Şahin, Tofaş arabayı yüz yirmi yüz otuz bin lira istemeye başladılar. Arabayı binmezsin, bin dokuz yüz doksan model. Bizden de büyük yani. Doğru değil mi?
Doğru doğru.
Şahin, Tofaş arabalar vardı abi, bilirsiniz hani gençliğinizde de hani o zamanlar iyiydi.
Hı hı. Biliyorum.
Ama şimdi o arabayı binilir mi bilmez. yüz yirmi bin lira istiyorlar.
Al.
Düşünün.
Ama bir şey diyebilir miyim? Abi bir şey diyebilir miyim?
otuz kırk bin euroya B M W alıyorsunuz hanımefendi. Siz nerede yaşıyorsunuz ya?
Abi bir şey söyleyebilir miyim abi?
Buyur.
Abi Almanlar B M W'yi ne zaman üretti?
Yani biz burada yaşıyoruz diye oraya gitmiyor muyuz zannediyorsunuz, onu anlamıyorum ben. Şimdi orada da bedava ekmek kazanıyorlar demiyoruz. Tabii ki de emek veriyorlar, çalışıyorlar.
Evet.
Gurbetçi vatandaşlarımız çalışıyor tabii ki, emek veriyor. Hani bedavadan da para kazanmıyorlar.
Tabii ki muhakkak.
Burada değerli ama orada da alım gücü iyi diyorlar. Onu demek istiyorlar.
Abi bir şey diyeyim.
Ben, ben de bir şey
Almanya ile kendim kıyaslamak isterim ama şimdi Almanlar abi arabayı ne zaman B M W, Mercedes bunu ne zaman üretti abi?
Buyur. Hemen söz hakkı vereceğim.
Ta bin dokuz yüz kırklarda, bin dokuz yüz kırk beş Mercedes, B M W, Vol- Volkswagen. Biz daha iki bin yirmi üç daha yeni arabamızı üretiyoruz.
Evet.
Yani sen Almanya kendini kıyaslıyorsun abi araba konusunda ama adamlar yetmiş yıl önce yet-, işte, işte yetmiş yıl adamlar yetmiş yıl önce arabayı üretmiş abi.
Ya ben kıyaslamadım. Abi Almanya'dan geliyor, orayı dedi, berbat durumda dedi. O öyle konuşuyoruz. Yoksa ben Almanya mı iyi, Türkiye mi iyi
Abi doğru söylemiş.
Tabii ki Almanya'da araba ucuz olacak.
bir şey demedik ki.
Çünkü adamlar yetmiş yıl önce üretmiş zaten. Fabrika yetmiş yıl önce açmışlar. Adamlar yürüyen bir düzeni var.
Bizim de bir sürü fabrikalarımız vardı biliyorsun.
İşte arabadan örnek veriyorum ya abi.
Ee, evet.
Daha biz iki bin yirmi üç daha TOGG devrim arabalı bin dokuz yüz seksen.
O da daha çıkmadı yani biliyorsun.
İşte abi üzerine abi ya kıyaslama
Birçok fabrikalarımız vardı derken hangi fabrikalar?
Biz de bir şey söyleyebilir miyiz?
Bir örnek verir misin?
Abi tank palet fabrikası olsun, seko olsun, şeker fabrikası olsun.
Ne oldu, onlar bitti mi?
Hepsi satıldı biliyorsun.
Kim diyor onu ya?
Nereye satıldı onlar? Kim diyor?
Satıldı.
Kim diyor efendim?
Katarlılara satıldı.
Katarlara satıldı.
Öyle bir
Evet, elli milyon
Daha
şey yok.
dolara.
geçen gün tanklar silahlı
elli milyon dolara.
Ne kadar hisse satıldı abi?
kuvvetlere teslim edilmedi mi?
Tek tek konuş.
Efendim?
Türk Silahlı Kuvvetlerine bir sürü tank, e, panzer veya zırhlı araç teslim edildi mi edilmedi mi?
E, sürekli üretiyoruz. Bu geçmişte de üretiyorduk ki biz.
Ha nereden? Ha, üretiyoruz diyorsunuz ama fabrikamız yok diyorsunuz. Nasıl oluyor?
Sattık. Katarlılara sattık kamp paleti.
Ya sattık diyorsunuz ama bakın şimdi neyini sattık? Abi daha üretiyoruz. Bizim adımıza üretiliyor.
Almanya'dan parça alıyorlar hala. Altay tanklarını hala Almanya'dan par-
Peki Almanya'nın panzerlerini kim yaptı?
Almanlar yaptı.
Öyle mi? İşte bakın burada sizin altyapınız yok.
Hala üretiyorlar.
Hayır, Alman panzerlerinin mimarı Alman panzerlerinin mimarı rahmetli Necmettin Erdoğan.
Biz de kendimiz üreti-, kendimiz üretelim diyoruz zaten.
Bunu Almanlar bile kabul.
Erbakan, Necmettin Erbakan.
Erbakan. Necmettin Erbakan bunu Almanlar da kabulleniyor.
Almanya bitti kardeşim.
Necmettin Erbakan da yerli üretime çok önem veriyordu. Motor olsun.
Evet, ağır sanayi dedikleri işte şu ama şu an ağır sanayimizde geçiyoruz biz.
Türk halkında hiç kimse zaten yerli üretime karşı değil ki. SİHA'lar olsun şey olsun. Biz onları destekliyoruz zaten.
Destek veriyoruz yani, güzel şeyler bunlar.
Ama siyaya karşı çıkanlar var içimizde. Yalan mı?
Onun muhatabı ben değilim ki. Biz halk ol- biz halk olarak destekliyoruz.
Hani karşı çıkmaları doğru değil mesela.
Hayır, siyasilerin seçim propagandalarını dinlediğiniz zaman hepimiz şahidiz.
Sonuçta bizim yani yapmamız gerek.
Geldiğimizde bu projeleri bitireceğiz diyorlar. Yalan mı?
Şimdi onu diyen evet bir kişi oldu.
Var.
Hı hı.
Ha, ya bakın işte bir kişi.
Ali Babacan'ın sözünü söylüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Farklı ideolojilerin temsilcileri ortak bir paydada buluşmaya çalışıyorlar.
Başkanı ne dedi? Ama tamam da birisi bir şey konuştuğu zaman o masanın adına konuşmuş oluyor. Değil mi? Doğru mu? Ahmet Davutoğlu çıktı dedi ki Cumhurbaşkanını altı genel başkan yönetecek. Öyle dedi mi demedi mi? Eğer ya istediğimizi yapmazsa büyük bir krize girer, tekrar seçime gider dedi.
O farklı bir tartışma konusu.
Biz seksenli yıllarda çok gördük bu koalisyonları. altı ayda bir seçimleri. Doğru mu?
Abim tamamen size katılıyorum. Ben de bir cümle söylemek istiyorum.
İstiyorsan şeye ver.
Oldu, çok teşekkür ederim.
Tamam.
Ben de ben de bir cümle söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben kırk yedi sene Almanya'da oturdum.
Evet.
altı senedir Türkiye'de yaşıyorum.
Evet.
Aynen böyle. O Avrupa hayranlarını onları geçin. Buradan öyle B M W şuymuş da Mercedes buymuş da.
Kimse batıya falan hayran falan biz
Abi Almanya,
Hayran olduğumuzdan değil, daha iyi olalım
istiyoruz ki ülkemiz de
Almanya, Almanya,
istiyoruz.
kalkınsın istiyoruz.
Almanya, Almanya
Evet.
Buradaki buradaki gençler de güzel arabalara binsin, güzel bir hayatları olsun istiyoruz biz de.
Mercedes'i, Almanya, Almanya Mercedes'i, Almanya Mercedes'i Porsche'yi yaparken bizim burada ne yapıyorlardı? Bir devrim aracı cam, cam, camekenin içinde kalmış. Gittim gördüm.
Tam günümüzle ne alakası var abi şu an?
Evet, günümüzde mi?
Şu an bu çocuklarla ne alakası var şimdi onun?
Ne, ne var bu çocukların durumu?
Abi şu çocuklar, şu öğrenci olan çocuklara
Bunlar, bunlar hepsi
Açız diyorlar, geçinemiyoruz diyorlar.
sorsana abi kirasını ödeyebiliyor mu?
he açlarmış.
Cebimizde para yok diyorlar.
Gitsinler Almanya'da, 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 Almanya'da bu böyle çocuklara kaldırım mühendisi diyorlar.
Öğrenci çocuklara sorsana abi kirasını ödeyebiliyor mu?
Almanya'da da çok be- boş beleş gezip de uyuşturucu madde içen gençler var, şey yapanlar. O
Ama
Bir saniye.
apayrı bir şey canım.
burada
Ben üniversite sınavına hazırlanıyorum. on ikinci sınıfım.
tamam hazırlan.
Allah'a şükür iyi bir okuldayım.
Evet.
Üniversite sınavına hazırlanıyorum abi. Her gün dışarıdayım. Kütüphaneler, okul ve bana verilen para yetmiyor.
Evet.
Ben dışarıdan
Sana pa- sen para istiyorsun. Ben kırk yedi sene Almanya'da yaşadım.
ben para istiyorum demedim. Bir saniye.
Bana kim bir kuruş verdi onu söylesen.
Almanya Almanya örneği vereceksek ben Adanalıyım.
Almanya kime veriyor? He?
Adana'da kuzenimin amcası var, tamam mı? Kan bağım olmayan birisi. Berberdi. İzmir'de çalıştı. Kuryelik yaptı. Şu an Almanya'ya berber olarak gitti, evlenip B M W'siyle geliyor buraya.
Evet.
Evini de aldı.
Vay be. Bravo. Benim tavsiyem sana, benim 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 tavsiyem sana, sen git Almanya'ya kardeşim.
Bana viski getiriyor. Ben buradan alamam mesela onu. Gitmem ben Almanya'ya.
Peki gençlerin hepsi niye terk ediyor abi maalesef ülkemizi?
Git abi git. Kim diyor ya?
Bütün beyinlerimizi olur mu kim diyor diye bir şey söyleyeceğim.
Daha yeni yeni ye, yedi bir doktorlar doktorlar gitti.
Gençlerimizin bir şey demek istiyorum. Şimdi bu bu gerçek biliyorsunuz.
Doktorlar gitti gitti diyordu.
Ee,
Ya yüzde sekseni gidiyor abi. Pasaport, pasaporta randevu bulamıyorlar şu an.
doktorlar gitti diyordu.
Vallahi billahi bak.
Bir saniye, bir saniye. Doktorlar, doktorlar, bir saniye, doktorlar gitti diyorlardı.
Bu gerçek, sorabilirler, herkes araştırabilir. Bak bu da üzücü bir şey.
Sağlık Bakanlığı e, e, doktor şey etti.
Çoğu gitti.
yedi bin tanesi tekrar müracaat etti gelmeye.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Randevu bulamıyorlar vatandaşlar.
Nereden bulamıyorsun?
Randevu bulabiliyor musunuz rahatça?
Nereden bulamıyorsun?
Bir ay sonrasına buluyorsun abi.
Ya burada konuş, burada.
Bir ay sonrasına buluyorsun.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Sağlam giren hasta çıkıyor abi.
Öyle bir şey yoktur.
Bu, ya, ya, burada, biz de bu ülkede yaşıyoruz.
Sen Almanya'ya git, o doktoru hiç bulamayacaksın.
Ben niye gideyim abi? Ben ülkemi seviyorum. Ben ülkem kalkınsın istiyorum ben.
Ama sen, siz, benim anlamadığım, benim anlamadığım bir nokta var.
Tabii ki gitmeleri üzücü yani.
Burada, burada
Beyinlerimiz gidiyor. Beyin göçü oluşuyor maalesef.
beyin göçü. Benim oğlum orada üniversite okudu, geldi buraya be.
Kardeşim bir cümle söyleyeceğim.
Yani
Almanca kurslarında yer yok. Yazılımcılar, doktorlar doldurmuşlar. Komşum benim. Hepsi ilk fırsatta kaçacak. Ne anlatıyorsun sen?
İşte bunu bahsediyoruz biz.
ikinci fırsatta da geri dönecek.
Ne dönecek?
Evet.
on beş bin euro alıyor.
Evet.
Nereye dön?
Kim alacak?
Niye dönsün?
Kim alacak?
Doktor alıyor.
Ya yapma abim ya.
Hepsi uzman.
Hadi normal vatandaşlar da üç
otuz
Abim sen Almanya'ya gittin mi
dört bin euro alsın, beş bin euro alsın.
gittim on sene yaşadım.
hiç? He?
Duisburg'da on sene yaşadım.
Ben kırk ben kırk yedi sene yaşadım.
Kamera buraya. Açı değişiyor, pardon.
Öyle şey mi olur abi ya?
Bak Almanya'da yaşamış.
Bir şey söyleyebilir miyim abi?
Bir doktor.
Buyur.
Yakında giderlerse gitsinler diyorsunuz ya. Yakında Suriyeli doktora, Afgan doktora muayene olacaksınız. Bak okuyan çocukların hepsi gidiyor.
Niye Almanya'ya gidiyor?
Hepsi gidiyor.
Almanlar Türk, Almanlar Almanlar Türk doktora müye, müayene oluyor da.
Niye abi bunu sorgulamamız lazım. Gitme. Niye gidiyor işte? Tamam. Niye gidiyor işte?
Sen niye buna karşısın?
Sorun burada abi. Niye gidiyor işte? Niye? Bu ülkeyi, bu güzel ülkeyi niye bırakıp gidiyor bu insanlar?
He?
Bak ben bu ülkenin bir eğitimcisiyim.
Niye gidiyor?
Bak bir eğitimcisiyim.
Niye gidiyor?
Gerçekten geçinemiyorum. altı yedi bin lira kira olmuş. Bak kaç para kira veriyoruz? Bak burada bir sürü öğrenci var.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Almanya'da kira kaç para abi?
Önceden dediler ki öğretmenler limon satardı şeyden, pazara giderdi şeyden sonra, mesaisinden sonra.
Evet, evet.
Şimdi şu anda öğretmenlerin maaşı ne kadar?
Ne kadar abi? on bir bin lira.
Bir dakika, kaç para?
on bir bin lira.
Hayır, on altı on yedi on altı on altı
on bir bin lira. on bir bin lira.
Hayır, on bir bin lira normal
on yedi
Kim diyor abi? A Haberi izlemeyin.
öğretmen.
on bir bin lira diyorum ya.
Abi on bir bin lira, dokuz binde on bir yaptılar.
Açayım bodrumu göstereyim abi. Açayım bodrumu göstereyim ya.
Do- dokuz binde on bir yaptılar, doğru değil mi? Ama şimdi adam yirmi senelik öğretmendir vesairedir,
Evet, açayım bodrumu göstereyim.
on altı on yediden aşağı bir defa hiçbir devlet memurunun maaşı yok.
bilmem nedir. He. Bilmiyorum. Ya da üniversite e, öğretim görevlisidir, daha farklı alabilir, doğru değil mi?
Doğru.
Üniversite öğretmenleri daha farklı alıyor.
Doğru. Şimdi doktora yaptıysa daha
Yani doktora yapmıştır, doçenttir, o farklı.
Devlet memurunun altında şu anda arabası var, evi var.
Abi hani bizim nerede yok? O dediğim bak altı yedi sene önce bir memurun alım gücü gerçekten iyiydi.
Evet. Alım gücü daha iyiyken
Bir sıfır araba alabiliyordu. Ama bugün yarın göreve başlayan bir öğretmenin sıfır araba alma ihtimali yok.
genel olarak alım gücümüz iyiydi
Almanya'da
Abi
zaten.
Almanya'da sıfır arabayı kim alıyor abi?
Alman, bana ne abi Almanya'dan? Ben bu ülkede yaşıyorum.
Ama Almanya Almanya diye Almanya'yı misal gösteriyorsunuz abim.
Bana ne Almanya'dan? Bana ne abi Almanya'dan?
Abi Almanya'yı misal
Öyle bir yaşam yoktur
Ben bu ülkenin
göstermiyoruz.
abi ya.
Almanya'yı misal gösteren az önceki abi bak şimdi.
Öyle bir dünya yoktur abim ya.
Sen az önceki abi
Alma şansınız var
He.
bir şey söyleyebilir miyim?
mı?
Bak.
Abi biz şimdi burada iktidar değişikliğini konuşmuyoruz. Biz burada halkın alım gücünün daha iyileşmesini
Evet.
Az önceki abi söyledi Almanya berbat diye sürünüyoruz dedi ya.
konuşuyoruz.
Münih'ten gelen.
Evet berbat abi.
Ondan dolayı biz Almanya muhabbeti açıldı.
Ben kırk yedi senedir yaşadım. Benim kardeşlerim hepsi orada abi.
E sen berbat olsa kırk yedi sene yaşar mıydın Almanya'da ya?
Ben mi mecburiyetten geldim?
Sen paranın her şeyini ben vereceğim. Sen gelip geleceğim buraya. Ben seni geleceğim burada yaşayacağım. Burada gelip yaşayacağım.
Ben burada yaşıyorum abi.
Ya git yalan sersin ya.
Ben altı senedir, altı senedir, altı senedir, altı senedir burada yaşıyorum abi.
Getir bir şey paranı, dolar getir. Euro getirmiş buraya çeviriyor. iki bin euro alsa bugün dört milyar kırk bin lira para olsa, kırk bin lira para kırk bin lira para alacak. kırk bin
Madem bu kadar berbattı da niye diyorum kırk yedi sene oradaydın?
Niye gidiyorsun kardeşim?
Sene yaşamış ya orada.
Ya yok ya, yalan ya.
Muamelesi yapılıyor. Kaldırım mühendisi dediği gençler bizim de eğitim
Evet, boş konuşuyorsunuz abim.
Yani.
Neyse oldu. Yayınlanacak mı bu abi?
Yayınlanacak tabii ki. Tabii ki. Teşekkürler. Tamam. Kime oy vereceğiz on dört Mayıs'ta?
Ya ben burada yaşamıyorum, o yüzden bir şey diyemem. Ee, Amerika'da yaşıyoruz.
Neredesiniz? Amerika'da mısınız? Nasıl durumlar Amerika'da?
Evet. Amerika'da durumlar çok güzel. Amerika'da hayat çok güzel. Hiç kimsenin mesela geçim sıkıntısı yok.
Hanımefendi Amerika vatandaşı herhalde değil mi?
Eşim de oralı. Evet, eşim oralı. Evet. Bebeğimiz oralı otomatikman.
Allah bağışlasın.
Yani hiç eee tabii canım, orada hiç öyle burada insanlar anlatıyor.
Sürünme durumları yok. Bu Almanya'dan, İsviçre'den, Kanada'dan gelenler diyor bazıları.
Hep yalancı, yalan söylüyorlar.
Oralar çok kötü diyorlar.
Hep yalan söylüyorlar.
Yalancılar diyorsun.
Tabii canım yani.
Niye öyle söylüyorlar acaba?
E çünkü niye istemiyorlar yani böyle. Ş- al- algı yaratmak istiyorlar.
Gelmelerini mi istemiyorlar buradan oraya veya acaba para istemesinler diyeyim buradaki vatandaş.
Ya ş- olabilir, olabilir. Bir de biraz da eğitim seviyesiyle alakalı. Şimdi yeni nesil oraya giden, şimdi yeni nesil e, Almanya, Alman nesil gurbetçilere sorsanız öyle düşünmezler ama eski kafalar hep şey düşünürler böyle.
Gurbetçiler.
Nasıl anlatayım? Oradaki insanlar işte alamıyorlar. Onların da işte gözü kalmasın, canı çekmesin, üzülmesin. Biraz da böyle duygusal bakıyorlar. Çünkü halk duygusal. Biraz da bu, bu yön var yani. Abartmıyorlar. Abartmayalım da işte akrabalarımız üzülmesin. Bu- Bunu yaşıyorlar ama gelince öyle değil yani. Bir euroyu bozuyorsun, yirmi tane yapıyor. Yani ya şöyle söyleyeyim, şu andaki şu anda nasıl?
Alım gücü nasıl oradaki buraya kıyasla? Amerika'da.
Ee, bu geldiğimde, yani geçen sene de geldim, bu sene de geldim. Bu seneki fiyatların hepsi bizim orayla hemen hemen aynı. Yani çok pahalı şu anda.
Ama tabii Türk lirası olarak değil mi? Daha...
Tabii canım, o yüzden yani siz burada şimdi ne yapıyorsunuz? T L kırın, dolar harcıyorsunuz.
Yani buradan mesela bir şey alacağınızı Amerika'dan almak daha mantıklı diyorsunuz. Daha uyguna gelir.
Tabii canım, şimdi ben buraya geldim mesela tatile. Dedim ki yani burada bu kadar parayı harcıyorum ama e, aldığım servis hizmet yok. Aynı parayı orada veriyorsun, çok fazla hizmet alıyorsun, servis alıyorsun. Hiçbir şekilde geri bildirim şikayetin olmuyor. Çünkü her şey kaliteli. Ama burada o yok. En basitinden yemek söylüyorsun. Oradaki parayla aynı yemek geliyor ama geldiğinde çatal bıçak göndermiyor yanında. Değil mi? Yani bu, bu bile bir şeydir yani. Ee, hastaneye gidiyorsunuz. Geçen bir sağlık sorunum oldu. Hiç yani ateşine bile bakmıyorlar. Geliyor iki dakika tık tık, tamam bu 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 bu. Öyle değil. Her şeyde şey, servis çok düşük yani, hizmet çok düşük.
Bir değişim olmalı mı sizce Türkiye'de?
Tabii canım, olmazsa ne olacak? Ama diğer bir soru da kimle konuşursam, kime sorarsam hiç kimsenin bir cevabı yok. Asıl büyük sorun bu. Hiç kimse ne olacağını bilmiyor. Herkes gelecek kişi enkaz alacak diyor. E, enkaz alacak kişi de
Veya düzelmez diyenler var değil mi?
tabii ki de tabii ki de yani.
Elbet düzelir yani, sonuçta hep böyle de devam etmez.
Yani ona, on, ben bir şey diyemiyorum işte. Düşün, burada yaşayan halk hiçbir şey diyemiyor. Yani zor zor durum zor gerçekten.
Hangi bölgedeydiniz Amerika'da?
Ee, Boston'da yaşıyorum.
Boston'da yaşıyorsunuz.
Aha.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sağ olun.